Bölgesel Amatör Lig 12. grupta şampiyonluk mücadelesi veren Kocaelispor Lig'in 17. hafta maçını sahasında Tunaspor'la oynadı ve maçı 1-0 kazanarak şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyet aldı. İzmit İsmet Paşa stadında oynanan maçı Anıl Pola, Mert Uçar ve Murat Sel hakem üçlüsü yönetti. Kocaelispor Can Emre Yücel, Kadir Gezer, Erol Durbakan, Kadir Öge, Muhammed Emin Gül, Mesut Özdemir, Sefa Narin, Burak Özbakır, Oğuzhan Türkmen, Burak Süleyman ve Sinan Pektemek ilk 11 ile maça başladı. Tunaspor'sa maça Hakan Çolak, Ahmet Keleş, Aykut Fırat, Berkay Çakır, Semih Göçmen, Erkut Öztürk, Furkan Hacıoğlu, Bilal Arık, Emre Türkoğlu, Oğuzhan Barkın ve Emre Güreman ilk 11 ile maça başladı. Yaklaşık 10.000 taraftarın desteğini arkasına alan Kocaelispor maça coşkulu bir şekilde başladı. Kocaelispor maçın 28. dakikasında Sinan Pektemek'in golüyle 1-0 öne geçti. İlk yarının kalan dakikalarında başka gol olmadı ve maçın ilk yarısı Kocaelispor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısında da etkili başlayan taraf Kocaelispor oldu. 86. dakikada gelişen Kocaelispor atağında Oğuzhan yerde kaldı. Hakem Anıl Pola penaltı noktasını gösterdi. Penaltı atışını kullanan Burak Süleyman topu dışarı gönderdi ve penaltı atışından yararlanamadı.
Öyle bir şey olamaz ya. Allah Allah.
Maçın kalan kısa süresi içerisinde de başka gol olmadı ve Kocaelispor maçı 1-0 kazanarak galibiyet serisini 10 maça çıkardı.
Gol olsun.